Evet arkadaşlar, yeni kedimizin adı Gölge. Leo, Leo kedimizin küçüklük hali, adını onun için Gölge koyduk. Şu an uyuyor. Küçücük arkadaşlar. Şuradaki küçük ayıcık kadar. Minnacık, çok zeki ve çok akıllı şimdilik.
Sence o mu yaptı?
Şu ipler kamyonda bulduklarımızla aynı.
Gidelim.
Nereye?
Bizim Leo'muz bakıma hiç usanmaz, yorulmaz. Akşama kadar bakım yap önünde ayrılmaz arkadaşlar. Oh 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 maşallah.
Gel. Leoşkom. Leoşkom.
Hı. Köpüğü çıkar, sıkarsa uzaklaşıyor. Fırçayı görürse geliyor. <laughs> Tatlı bıdığım benim. Ben yapa kadar yaptırıyor da ablası kadar rahat olmuyor. Ablası yaparsa daha bir mutlu.
Aşkım ya. Parem.
Hı, oh.
Parem.
Oh. Oh. Sarı da yaptırır da mecburiyette çok hoşlanmazdı. Bize de bir şey diyemezdi kuzucu. Yapardık bakımını. Tırnaklarını da kesiyoruz. Ondan sonra kulaklarını da temizliyoruz arkadaşlar. Arada bir de dişini fırçalıyor ablası. Dişini fırçalamada çok hoşlanmıyor doğrusu. Öyle ama